Skoda'nın işleri son yıllarda epey bir yoğunlaştı. Dikkat ettiyseniz yepyeni modeller piyasaya çıkarıyor Çek marka. Bir taraftan da eski modellerinin yeni nesillerini tanıtmaya başladı. Ve ama diğer taraftan bazı modellerini de hafifçe makyajlıyor. İşte bugün o hafifçe makyajlanan modellerden Octavia ile birlikteyiz. Gelin bakalım makyajlı Octavia ne gibi değişiklikler görmüş. Şimdi araç pek bir değişiklik görmemiş gibi görünüyor ama tamponlarda yapılan farklılıklar sonrasında 9 milimetre uzamış aracın boyu. Yani iç mekanda tabii ki bir değişim yok. Dışarıda da 1 santim bile değil uzama. Onu söyleyelim. Farlarımız değişmiş. Farların şu panjura yakın kısımları biraz daha genişlemiş. Yine led farlarımız bulunuyor tabii ki. Tampon tasarımında ufak tefek değişiklikler var. Biraz daha sadeleşmiş. Özellikle şu kromajlı bölüm sade. Yorum yan tarafta hiçbir değişiklik olmadığını söyleyebiliriz. Yalnız jantlarımız 17 inç çaplı bu araçta. Bu donanımla beraber gelen jantlar bunlar ve farklılarmış. Öyle yazıyor vallahi, farklı oldukları yazıyor. Baktım bir kontrol ettim. Makyajsız aracın kataloğunda yok bu jantlar ama yani ha yeni ha yeni değil yani çok sade görünen jantlar. Onun için sürüş sırasında bir önerim olacak sizlere diyorum ve arkaya geçiyorum. Yine led stoplarınız bayağı şık görünüyorlar. Arka tamponda şöyle azıcık güncellenmiş diyeyim. Bu arada sesim bayağı kötü arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Hastalığa giriyorum çıkıyorum. Hani hastalık bitti de diyemeyeceğim. Bagajımızı açalım. Evet, burada çünkü yani Skoda'ların imzası niteliğindeki bir bölüm var. Açılırken gördüğünüz elektrikli ve çıt çıkarmıyor. Açılırken de kapanırken de inanılmaz sessiz bir motoru var. Bagaj bölümü zaten her Skoda'da böyle kendi bölümünde irdelenmesi gereken bir yer. Burası 600 litre hacim sunuyor arkadaşlar sizlere. İkincisi zaten liftback olduğu için yüklemeniz, boşaltmanız gayet kolay. Yükleme boşaltma demişken eşiğiniz de araç liftback olmasına rağmen çok yüksek değil. Şimdi nereden başlayayım, nereye gideyim, neyse karışık anlatayım biraz. Her tarafta kancalarınız var. Sabit kancalar, katlanır kanca. Bakın şurada bile kancanız var. 2 kilo çekiyormuş bu arada, üzerinde yazıyor. Şurada bile demişken bu da böyle hamağa benzer bir şey ve yerini değiştirebiliyorsunuz. Ivır zıvır taşıyabiliyorsunuz bunun içinde. Sağa sola böyle vurmasını istemiyorsanız. Yani Skoda gerçekten yani her şeyi güzel düşünmeye devam ediyor. Bagajı daha büyütmek istiyorsanız tabii ki arka koltuk sırtlıklarını asimetrik olarak yatırabiliyorsunuz. İçeriden yatırabiliyorsunuz yalnız. Bagajdan yatıramıyorsunuz. Burada böyle düğmeleri varmış gibi görünmesine rağmen onlar kapalı. Ama ince uzun yükleriniz varsa ortada bir kapak var. Hop, onu açıp içeriye doğru atabiliyorsunuz. Şimdi kancalar, kanca karşılıkları dedik. Hatta bakın şurada da bir tane böyle çift taraflı büyük bir kancanız var. Bir sürü şey sabitleyebiliyorsunuz buraya. Sabitleme demişken cırt cırtlı sabitleyiciler var. İsterseniz onları kullanabiliyorsunuz bir şey sabitlemek için. Sonra işte davlumbazların arkasında kocaman gözler var ki o gözleri isterseniz duvarlarını kaldırıp bagaja katabilirsiniz. Sonra başka ne diyeyim ya? Dur, başka ne var? 12 volt soketimiz var. Zeminin altında tam boy stepleriniz var. Yani başka ne olsun ya? Yani başka daha iyisini istiyorsanız kombi alın. Yine Skoda Octavia alın ama kombi alın. O kadar. Ondan da iyisi yok zaten. Bak ne kadar sessiz.
Çok güzel. Bayıldım bagaja. Octavia'nın kaputu altında haberler güzel. Şimdi öncelikle kaputu içeriden mandalı tek çekerek açabiliyorsunuz. Daha sonra buradan kurtarıyorsunuz ve çift pistonla ayakta duruyor. Burada herhangi bir çubuk yok gördüğünüz gibi. Ne var yalnız kaput altında izolasyonunuz var. Ya yukarıdan doldurabiliyorsunuz, yalnız seviyesine bakamıyorsunuz. Çünkü araç size kendisi söylüyor bilgisayar üzerinden. Tabii ki sol farın arkasında cam suyu doldurma bölümünüz var ve kapağı da açtığınızda huni şeklinde. İçeride de filtresi var üstelik. Ha. Çok güzel. Octavia'nın iç mekanı da böyle büyük bir değişiklik sunmuyor ki zaten sunmasına da gerek yoktu bana sorarsanız. Gayet sade tasarımlı. Dijital gösterge panelimiz korunmuş ve değiştirebiliyorsunuz isterseniz görünümünü ve bilgilerin sunulduğu yerleri de değiştirebiliyorsunuz. Gayet güzel. İki kollu direksiyon simidimiz yine gayet güzel. Sportline ve RS'te 3 kollu oluyor. Aynı direksiyon simidi bu arada. Onu belirtmiş olayım. Üzerindeki dokunmatik olmayan düğmelerde bravo diyoruz sevgili Skoda'ya. Korunmuş. Direksiyon arkasında kulakçıklarımız var. Bunun haricinde şöyle şeyler söyleyeyim sizlere. Şimdi burada bir mesela içi güzel kaplanmış bir güzel cebimiz var. Gizli cep diyebiliriz büyük ihtimalle. Kapı içi cepleri yeterince büyük ve hem önde hem de arkada içleri kumaşla kaplanmış ki bu bana ilginç geldi çünkü Kodiaq yanlış hatırlamıyorsam arka kapılarında kaplamalı değildi. Ön kapılarında kaplamalıydı sadece. Neyse. Plastik kalitesi de gayet iyi. Bakın buralarda yukarıda yumuşak plastikler var. Şurada yumuşak plastikler var. Havalandırma ızgaralarının hemen yanında. Şu kapı tutacaklarından itibaren sertleşiyor plastikler. Arkada full üst alt sert plastik. Onu söylemiş olalım. Güzel donanımlardan bir tanesi şurada gözlük kabımız var. Burada kocaman bir boşluğumuz var ki kablosuz şarj istasyonu bulunuyor burada. İki tane de USB-C portumuz var. İşte vites selektörümüz bulunuyor. Şu kol dayanağının ileri geri gelmesi ve açısının ayarlanması harika bir şey. Ama sanki eskiden daha yukarıya kadar ayarlayabiliyorduk açısını. Şimdi maksimumu şöyle. Daha yukarıya çıkaramıyorsunuz. Neyse, perdeli bir bardaklığınız var burada ki zaten biliyorsunuz Skoda'nın bardaklıklarının dipleri plastik. Bu sayede tek elle açabiliyorsunuz buraya koyduğunuz şişeleri. Burada da anahtar koyabileceğiniz bir göz var. Bunun da altında tabii ki çok büyük olmasa da bir göz bulunuyor. Çok büyük değil demişken torpido gözünüz de çok büyük değil ama üzerinde bir kaset yuvası gibi ekstradan bir yer açılmış. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bu araçta aslında olmaması gereken bir donanıma geçelim. Şu dokunmatik ekran aslında daha küçük olması lazım. Ama ilk partide yanlış hatırlamıyorsam Skoda böyle getirmişti bütün araçları. O sayede büyük bir ekranımız var burada. Gerçekten çok güzel bir ekran. Yani hani ne diyeyim ya. Yani görsel olarak zaten çok güzel. Gözünüze hitap ediyor. Gayet hızlı çalışıyor. İşte geri vites kamerası da buradan görünüyor. Yalnız geri görüş kamerası çok kaliteli göstermiyor ama neyse ki büyük gösteriyor. Rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz kendisini. Bunun haricinde dokunmatik komutlara da gayet hızlı cevap verdiğini söyleyebilirim. Bu ekranın. Evet. Sevdim. Ha bir de emniyet kemerlerinin yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz ön bölümde. Burası biraz bana fazla siyah geliyor ama hani çok da değil, çok aşırı değil. Ama bana aşırı gelen şey şu ses kumandası. Yani dokunmatik ses kumandası tamam eskiden şu kadardı. Daha kötüydü. Şimdi büyütmüşler bayağı bir, neredeyse 30 santimlik bir kumanda yapmışlar. Ama yine dokunmatik sonuçta. Yani ben çevirmeli bir kumanda olmasını tercih ederdim bu bölümde. Diyelim arkaya geçelim. Octavia'nın ve genel olarak Skoda'ların en başarılı oldukları yerlerden bir tanesindeyiz. Arka koltuklardayız. Diz mesafemi görüyorsunuz.
Baş mesafemi görüyorsunuz. Burada bir de boşaltma yapmışlar. Utanmıyor musunuz? Zaten deli gibi baş mesafeniz var. Demişken direkler ve tavan beyaz kaplı. O sayede hani biraz daha içiniz açılıyor diyebilirim. Bak LED aydınlatmalar da kapanınca bayağı karanlık oluyor burası. Onu söyleyeyim. Gerçi dışarıda da yağmur bulutları var. Ha, bunu karanlık yapan bir başka şey. Bakın çok güzel bir donanım. Perde var arka camlarda ki bu araç dediğim gibi giriş donanımının bir üstü. Ama gayet güzel donanım. Ön koltuk sırtlıklarında cepler var ve onların da altında cep telefonu koyabileceğiniz cepler bulunuyor. Burada zaten görmüşsünüzdür. Katlanabilir kol dayanağınız bulunuyor. Önünde de bir çift bardaklığınız yer alıyor. Buradan zaten bagaja ulaşıma izin veriyor sevgili Skoda. Şurada bir akıllı aksesuar bulunuyor. Ön yolcunun kafalığında, isterseniz buraya da alabilirsiniz tabii ki. İster telefon, isterseniz iPad, iPad gibi bir aleti sabitleyebiliyorsunuz buraya. Ve yolculuk sırasında dokunmatik ekran gibi kullanabiliyorsunuz. Ben daha önce kullanmıştım sevgili Skoda'yla. Havalandırma ızgaralarınız var. Onun altında bir cep var. Normalde demeyeyim, üst donanımlarda. Orada hem 3 bölgeli klimanın kumandası hem de arka koltuk ısıtmasının kumandası bulunuyor. Onun altında USB-C portlarımız ve onun da altında kocaman bir boşluğunuz var ki gerçekten kullanışlı bir boşluk bu. İsterseniz hatta lastik bardaklıklarınız da, katlanabilen lastik bardaklıklarınız da bulunuyor burada. Ama tabii bunun olması demek soldan sağa, sağdan sola geçişin bayağı bir zorlaşması demek. Yani arkayı iki kişilik kullanacaksanız böyle bir donanım tercih edebilirsiniz ama tabii sökebiliyorsunuz da bunu. Onu da söylemiş olayım diyelim ve sürüşüne geçelim bakalım Octavia'nın. Ya biliyor musunuz arkadaşlar, şu Volkswagen grubu otomobilleri içerisinde ben kendimi evimde hissediyorum. Bunu birkaç kere söylemiştim sizlere ama yani Skoda'da da aynı durum söz konusu. Geliyorsunuz içeri, her şey olması gerektiği gibi kardeşim. Yani bu tip bir araçta en azından hani sportif bir otomobil içerisinde değilsiniz sonuçta, bir aile otomobili içerisindesiniz. Her şey böyle yumuşak ayarlı. Şimdi direksiyon sistemi mesela yeterince sertlik iyi ayarlanmış, yeterince sertliği var ama daha çok hani yumuşağımsı. Bir spor modu aldığınızda biraz daha sertleşiyor ama böyle rahatsız edici bir sertliği yok ya. Rahatsız edici bir yumuşaklığı da yok. Öyle bir güzelliği var. Yani nasıl diyeyim şimdi, pedallar mesela zaten gaz pedalını sürüş moduna göre uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Fren pedalı benim sevdiğim gibi Almanların fren pedalları var bu araçta da. Azıcık bastınız mı böyle hemen tutmaya başlıyor. Ama zaten yani ne bileyim ya, vallahi nasıl açıklanır ki bu? Çok çok hoşuma gidiyor be. Koltuklarınız mesela gayet rahatlar. Güzel yan destekleri var. Isıtmalılar ki aslında ısıtmalı olmamaları lazım. O da büyük ihtimalle ilk gelen seriyle beraber standartlaşan şeylerden bir tanesi. Daha sonra yine opsiyonel olmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü katalogda olmadığı yazıyor standart donanımda. Bunlar haricinde izolasyon gayet güzel. Yani motor sesi zaten güzel biliyorsunuz 1.5 TSI'nin. Böyle metalik bir motor sesi var. Bir taraftan da böyle ne bileyim V6'ları anımsatan bir homurtusu var.
O hoşuma gidiyor. Ama içeriye çok gelmiyor yani çok bağırtmadığınız sürece. Yol sesi ve rüzgar sesi de çok gelmiyor ama garip bir şekilde şu camlar ince büyük ihtimalle. Dışarıdan yol sesi alıyor. Yani dışarıdan geçen araçların sesini alıyorsunuz garip bir şekilde. Şunları biraz kalınlaştırsa Skoda vallahi cillop gibi bir şey olur. İzolasyonu olur, ses izolasyonu. Bu araçta 48 volt hafif hibrit sistem var. 1,5 litre hacimli 150 beygirlik motorla birlikte. Bu da ne demek oluyor? İşte kendini iki silindirli sürüşe alabiliyor demek oluyor. Süzülme modu var demek oluyor. Ne yelken modu diyor insanlar. O var demek oluyor. Falan falan bir sürü modu var yani şanzıman artı motorun düşük yakıt tüketimine itmek için sizi. Ve bu ilginç bir şekilde adaptif hız sabitleme sisteminin sensörleriyle çalışıyor. Nereden anlıyorsunuz bunu? Mesela böyle kaydırmış giderken, sıfır tüketirken birdenbire önünüzdeki araca yaklaşmaya başladığınızda hemen kompresyona bindirmeye başlıyor. O bir. İkincisi start stop'u kullanıyorsanız eğer, işte trafikte dururken eğer önünüzdeki araç şey yaparsa, ilerlemeye başlarsa isterseniz 2 saniye önce motoru durdurmuş olun, hemen motoru çalıştırıyor. Güzel özellikler bunlar. Bir diğer güzel özellik ise görüş açıları gayet güzel. Hakimsiniz her tarafa. Evet, C sütunu biraz kalın ama arka cam kocaman, o bir. İkincisi arka koltuk kafalıkları kullanılmadıklarında tamamen gizlenebiliyorlar. Üçü birden gizleniyor ve gayet güzel açık bir görüş alanınız oluyor burada. Yalnız kötü olan şey silecek yok arka camda, görmüşsünüzdür zaten dışarıdan da. Valla bak bugün gibi günlerde mesela lazım oluyor. Çünkü sabahleyin 10 saniye yağmur yağdı. Aracın üzeri böyle benek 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 oldu. İçeriye bir girdim, dışarısı görünmüyor bile. Yani şimdi onu silmek için al şeyi, havluyu, dışarı çık bilmem ne, bu soğukta hiç lazım değil. Normalde bir silecekle halledilebilecek bir şey. Aracın boyu 1 santim uzadığı için park manevraları da yani öyle bir çok zorlaşmamış. Önde arkada park sensörünüz var. Geri görüş kameranız var. Önceden de belirttiğim gibi çok kaliteli bir görüntü vermiyor içeriye ama büyük bir görüntü veriyor. Onun için affedebiliriz kendisini. Ve park yardımcısı da var bu arada. Paralel dik falan park edebiliyor kendi kendine. Güzel özellikler bunlar. Bir diğer güzel özellik de 7 ileri vitesli çift kavramalı DSG tabii ki. Sürekli geliştiriyor Volkswagen grubu zaten bu şanzımanı. Buradan selektörle seçiyorsunuz. İsterseniz spor moda da alabiliyorsunuz. Gayet güzel, hızlı bir şekilde değiştirebiliyor vitesleri. Onu da beğenmezseniz eğer direksiyon arkasında kulakçıklarınız var ki bence beğenirsiniz. Kendi kendine gayet güzel değiştiriyor vitesleri. Yani aracımız daha 5000 kilometrede bile değil ama yani hoş. Hiç takılma makılma yapmadı, saçmalamadı. Bu arada aracımızın yol tutuşu tabii ki kötü değil. Ama böyle hani sportif zevkler veriyor mu derseniz yok, vermiyor. Sportif zevkler için zaten Skoda'da diyor ki RS'imiz var. Buyurun. Neredeyse 300 beygirlik motoru var. Gayet güzel sportif zevk verir sizlere diyor. İyi de diyor. Tabii ki güvenlik donanımlarında da her şeyimiz var işte. Adaptif hız sabitleme sistemi demiştim zaten. Kör nokta uyarısı bulunuyor. Onun haricinde şeritte kalma uyarısı ve yardımcısı, her ikisi de var. Başka şuna basayım istiyorsanız. Dikkat uyarısı, yorgunluk uyarısı, front assist, acil frenleme yani falan falan, bunların hepsi mevcut.
Aracımızda. Bu arada tüketimde de yine sürprizler olacak gibi. Çünkü 6 litre bölü 100 kilometrenin altında geziniyorum. Bakalım bitişte ne olacak? Biraz daha artar tabii ki. Çünkü daha şey yapmadım yani. Daha 4 gündür bende araç. 2 gün daha bende. Bakalım ne olacak. Son olarak bir de performanstan bahsedeyim istiyorsanız. 7 ileri vitesli DSG gayet güzel vites değiştiriyor demiştik zaten. 1.5 litre hacimli 150 beygirlik motorda yaklaşık 1400 kilogram ağırlığındaki kasayı hiç zorlanmadan hareket ettirebiliyor. Zaten verilerden de anlayabiliyorsunuz. İşte neredeyse 230 maksimum sürati, 8,5 saniye 0-100'ü gayet güzel. Bana sorarsanız Skoda Volkswagen grubunun en tehlikeli markalarından bir tanesi. Hatta Türkiye'de bayağı tehlikeli bir konumda. Çünkü yani ana markanın satışlarını baltalayacak ürünleri var. Baksanıza bir Octavia'ya bakın mesela. Yani iç mekanı Golf'ten daha geniş mesela. Bagajı zaten her otomobilinkinden daha geniş neredeyse. Kendi klasmanında bakarsanız evet, her otomobilinkinden daha geniş. Bir tek kombi daha iyi. Bunun haricinde motor, şanzıman gayet güzel. Donanım da gayet güzel. Vallahi şu anda tek dezavantajı artık artan donanım ve iyileşen araçla beraber fiyatının da artıyor olması. Mesela bu araç giriş paketinin bir üstünde olmasına rağmen 2 milyon 10 bin liralık bir fiyatı var. Eğer giriş fiyatı istiyorsanız ki onu filolar için getiriyorlarmış asıl. 1.800'den başlıyor fiyatlar. Yine bu motorla bu arada. 150 beygirlik motorla. O da fena değil diyorum. Ama yani hakikaten yani şöyle bir düşününce seviyorum ya Skoda'ları genel olarak ve Octavia'yı da özellikle bu motoruyla öneririm. Vallahi önerdim. Önerdim mi? Önerdim. Hepinize iyi sürüşler.